Merhaba arkadaşlar, ben Alperen, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün sizinle Agario oyunu oynuyoruz. Ben Alperen. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, oyun zor değil oynamasını bilene, ama ben bilmiyorum zaten. Ben oynamasını bilmeyenlerdenim yani. Öyle anlayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Agario oyununu oynuyoruz. Epey de büyülüyoruz. Evet. Bir arkadaşım rica etmişti Agario videosu çekmemi. Ben de onu kıramayıp bir Agario videosu çekmek istedim. Evet, şimdi gerçekten bir oynayalım bakalım. Lan Florida git işine. Lan küçücük adamım. Büsbüyük adamlar saldırıyor lan. Bu ne şerefsizliktir. Adiler. Bir arkadaşımın istediği için böyle bir video çektim. Ama gerçekten de çok güzel bir oyunmuş. Arkadaşlar, o jumbo şerefsizi var ya, jumbo şerefsizi, o beni hep yirdi. Evet, şu anda altmış sekizinci sıradayız. En az ilk yirmiye girmeye çalışacağım sizinle beraber. Jumbo gel lan buraya, şerefsiz seni. Gel de sana er meydanını göstereyim. Lan git işine. yüz tane jumbo var ya. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Lan hak. Defol lan. Gelin lan. Evet arkadaşlar, biraz büyük olduğum için küçüklere göre küçükleri biraz yemekte zorlanıyorum. Germani Jumbo. Şerefsiz Jumbo. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Kanalıma abone olursanız videolarımı kaçırmazsınız. Lan gel lan buraya. Muz. Evet arkadaşlar, sizinle ilk yirmiye girmeye çalışacağım. Allah'ın izniyle. Ama giremeyebilirim. Lan gel buraya. Araba yedik arkadaşlar. Arkadaşlar siz büyükseniz küçükleri biraz zor yersiniz. Uf. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Herkese iyi günler. Agario oynamaya devam edeceğim ve size bir rekor çekeceğim öbür videomda. Herkese iyi günler.